Arkadaşlar şöyle bir balık geldi. Bir dakika. Güneşten uzaklaşayım. Şöyle enteresan bir balık. Papağan balığı gibi bir balık. Acayip dişleri var. Şimdi internetten baktım. Yenmiyormuş ama güzel güzel bir balık. Bunu şimdi bırakacağım arkadaşlar. Deniz akvaryumumu satmış olmasaydım bunu koyardım deniz akvaryumuna. Bayağı da büyük. Güzel bir balık. Renkleri mükemmel. Turkuaz rengi. Harika bir balık. Endonezya ve Hint Okyanusu'nda yaşıyormuş bu balık ama burada ne işi var? Enteresan. Artık bizim sularımız da tropik sular gibi oldu ha. Yani buraya nasıl geldi? İstilacı balık mı bilmiyorum. Ama avcı balık oldu belli. <clears throat> Aynı sinarit gibi dişleri var. Bayağı büyük dişleri var. Haydi bakalım bırakalım. Gidecek misin? Haydi güle güle. Hadi git. Haydi git. Aferin sana. Güle güle. <laughs> Bir daha gelme, tamam mı? Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Ava devam. İlginç bir şey daha olursa tekrardan görüşürüz. Bay bay.